Merhabalar sevgili takipçilerim. Aydileğin Çiçekleri, Aydileğin Çiçek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün de bu güzellikle videomu başlatmak istedim. Bütün yazdır sıcaklardan açamayan leş kaktüslerim, yani polis yıldızı da diyorlar ismini. Bugün böyle bana sürpriz yapmış, açmışlar. Üç tane birden açmış. Bakar mısınız, iğne oyası gibi. Maşallah, subhanallah. Allah'ımın kudreti çok büyük. Çok da güzel. Şöyle üç tane birden açtılar. Bunlar benim neredeyse bizim otuz otuz beş yıllık çiçeklerimiz yani. Bayağı uzun zamandır bizimle yani. Benimle annem sağlığından beri böyle devamlı şeyini sürdürüyoruz yani. Kuşaktan kuşağa bizimle. Böyle bunları ben geçen yıl kışın yapmıştım. Böyle köklendirmiştim kalan köklerden. Böyle bayağı var bunun içinde. Şu arasında da para ağacı var. Onu da ekmiştim. O da beş altı aylık var öyle. Şurada yanında da pijamalı mor telgraf. Pembe yani. Onu da budayacağım şöyle. Hepsini keseceğim. Yeniden olsun. Çok büyüdü çünkü. Bayağı da şöyle yanıkları da var. Şöyle sizlerle bir paylaşmak istedim arkadaşlar. Uzun zamandır balkonumdan çekim yapmamıştım. Balkonum daha bakılmadı. Saksılarımı tekrardan hepsini çekeceğim, kaldıracağım, temizleyeceğim. Kolumdan rahatsız olduğu için yapamadım. Fiziğe gidiyorum neredeyse bir, bir buçuk aydır. Onun için böyle çiçeklerini, saksılarını falan değiştiriyorum. Bakım yapıyorum da yani kaldırıp iyice temizleyemedim. Şu güzellikle. Çok da güzel. Burada masanın üzerinde de küba kekiğim var. Bu da havalar iyi olunca bayağı güzel oldu. Rengi de kendine geldi. Sarılarını ayıkladım içindeki. Bu da misler gibi kokuyor arkadaşlar. Bu küba kekiğini salatalarda ve dolmalarda da çayını da kullanabilirsiniz yani. Şurada yanında da bodur paşa kılıcı var. O da bebek verdi. Birkaç var. üç dört tane bayağı verdi yani. altı yedi tane oldu. Şurada da yakut kolyem var. Bunlar da çiçek açtılar. Çiçekleri de çok güzel. Papatya gibi. Artık balkonumu şöyle tozunu kumunu bakmayın arkadaşlar. Yani temizleyemedim daha. Fiziğim bitsin, ondan sonra yapacağım.
Bunlar çok güzel oldu. Şöyle yanında da yine yılan kaktüs. Ama açmadı. Bilmiyorum niye açmadı. Açmadı. Bu bardakta fincanda kaktüsüm. Bu da. Buna da fıçı kaktüs diyorlar. Altın yani. Şurada da farfarato tırtıllarım var. Bu da mum çiçeğim. Geçen yıl suda ıslattığım iki yapraktan. O da bayağı tuttu. Şöyle uzuyor. Şöyle yine bunlar tavşan kulakları. Burada da avokadomuz var. üç dört dal var. Bu da yine böyle arkadaşlar mum çiçeğim. Bunu da paylaşmak istedim sizlerle şöyle. Short videosunu çekmiştim ama gene de çekeyim çiçekleri geçmeden. Bu da açtı. Çok derin olmasa da hafif böyle bir kokusu var yani, güzel. Artık yavaş yavaş kapanmaya başlıyor. Neredeyse yirmi gündür açık. Şöyle. Dalı da bayağı uzadı. Burada da kaktüslerim var. Şöyle bu aranjman kaktüs. Şu da beyaz beyaz açıyor. Çok güzel. Burada da bir tane var. Kaktüsüm. O da bayağı büyüdü. Bu saksıdaki daha küçük. Daha ondan büyük. Ama bunu sonra aldım. Bunu önce dikmiştim bardaktakini. Bunu sonra aldım. beş altı ay oldu. Bu Migros'tan almıştım bunu. O ölmek üzereydi yani. Ben onu suda tekrardan su terapisi yaptım. Canlandırdım. Saksısı biraz geniş olduğu için güzel palazladı yani. Güzel oldu. Burada da var gene kaktüslerim. Burada iki çeşit var. Bu arkadaşlar tüysüz yani, batmıyor hiç. Dikenleri yumuşacık. Bu da batmıyor fazla. Şunlar. Bunlar da bayağı oldu gene. Bebekten yetiştirdiklerim bunlar. Şöyle. Şu sarı açıyor. Ortası bordo. Şu da taç kaktüsün boduru. Şunlar da graptolarım. Bu da perle. Şu da yine benim ata yadigarı dört kuşaktan beri olan bizim Müberra ismini koyduğum kaktüs. Şurada da prenses çamları var. Burada da yine baldiler var saksıda. Hepsi birbirine girdiler.
Burada da geçenlerde ayıklayıp tekrardan ektiğim baldiler var. Prenses çamları. Şöyle ortasını bir tane o para ağacından ektim. Belki olur. Para ağacının kökü çürümüştü. Bunlar da buralarda bebek vermeye başlamışlar tekrardan. Şöyle. Bunlar da yeni aldığım gene şeyler. Kaktüslerim şunlar. Bu da kar yağdı kaktüs diyorlar. Bilmiyorum ismini. Kar tanesi. Bakalım açmadı daha. Şöyle sizlerle bir paylaşmak istedim. Burada da aşkın gözyaşları var. Yeşil olan. Bunlar da her yerlere dökülüyorlar. Bakar mısınız? Maşallah subhanallah. Her düştüğü yerden oluyor. Her düştüğü yerden oluyor. Bütün saksılarda var. Bunlar da kalançolar. Daha açmadılar. Burada da gene bir sukulentim var. Bunlar da kalançolarım. Şöyle sizlerle paylaşmak istedim. Burada ayımın çeşitlerinden kivim yani bu da. Bunu bakım yaptım. Tekrardan bakar mısınız? Ortasından bebek vermeye başladı. Şöyle. Şurada bir yapraktan kaldı. Çok üzülüyordum öldü diye. Süper bulmam. Bir yaprağım kalmıştı. Onu yeniden ektim. Bebek gibi içeri dışarı gezdirirken o da tuttu. Bakalım inşallah büyür. Burada yine pandam var. Şöyle. Burada küçük yapraklı pandam. Şurada diğer leş kaktüsüm. Bunu da bu sene yapmıştım. Bu da yarın açar. Bayağı büyük açıyor. Şöyle. Bu artık geçti. iki üç gün açtı. Şöyle şurası da böyle arkadaşlar. Burada benim yine taç kaktüsüm. Kesip yeniden ektiğim. O virüsü kökü çürüdüğü için öldü. Bu tuttu. Bakın tuttuğu için buralardan yeniden büyümeye başlıyor böyle. Kırmızı kırmızı büyüyor artık. Bu da kozalak kaktüsüm. Şöyle. Bu da gazmanyalar. Bu da kasım patım arkadaşlar. Bordo ve pembesi. Çok da güzel açıyor. Misler gibi. Dolu dolu bir saksı oldu bu. Geçen yıldan kalmıştı arkadaşlar. Devamlı da açtı yani. Hani Kasım'a beklemedi yani maşallah. Bütün yaz açtı. Ben kuruyan dallarını onu arada bir ayıklıyorum, kesiyorum. Tekrardan açıyor. Burada da para ağacım var. Küçük. Öyle sokuvermiştim. O da orada büyüdü yani.
Burada da çingene şalvarım. Onu da ayıkladım. Şu tepesini kırdım arkadaşlar. Tepesini kırdıktan sonra yanındaki filizleri böyle büyümeye başladı. O da güzel oldu. Böyle saralan yapraklarını alıyor. Yanlarındakiler yenikten büyüyorlar. Rengi de çok güzel. Şunlar da dikenler taşlarım açmaya başladılar artık. Dikenler taşları ne kadar olsa da güneşi çok sevse de yazın açamadı arkadaşlar. Çok sıcakta da açmıyorlar. Şunun rengine bakar mısınız? O kadar güzel ki. Maşallah subhanallah. Hani canlı canlı görmek daha da güzel olur. Ve telefonda bu kadar görünüyor. Bunlar minyatür olanlar. Bu biraz sarı renginde. Şu da beyaz. Şöyle. Şurada geçenlerde çektiğim gelin donu çiçeklerim. Onlar da açmaya devam ediyorlar böyle. Şöyle. Bayağı güzel oldu. Bakalım tohumları olursa artık seneye onlardan ekerim. Tohum, tohum keseleri de burada arkadaşlar. Bakın. Şunlar tohum oluyorlar. Şöyle dikenler taşlarım burada. Minyatürler. Bunları geçen yıl küçücük böyle beş buçukluk videolarda almıştım. İki yapraktı. Onlar da bayağı büyüdüler. Devamlı onlar da açıyorlar. Şöyle. Şu da uyku yoncam. Mor uyku yoncası. Onların yapraklarından da yiyebilirsiniz arkadaşlar. İster öyle yiyin, ister salatalar doğrayın. Yani çok şifalı. Böyle mayhoşu böyle ekşimsi biraz ama çok lezzetli. Kuzu kulağına benziyor tadı. Şöyle. İşte arkadaşlar. Bugün balkonumdan böyle bir çekim yapayım istedim. Bunu da göstermeden geçmeyeceğim. Şu da böyle küçük böyle ayran bardağının içini çimlettirdiğim dikenler tacım. O da açmış. Şöyle sizinle onu da bir paylaşayım istedim arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese İzmir'den selamlar, saygılar dilerim. Bugünlük de burada olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.